Vay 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 vay. Hayırlı olsun. Tamirhane mi açıyorsun?
Yok birader. Bizim mahalledeki ablalarla züccaciyeci dükkanı açacağım. Oh. Sana ne? Ne açacaksam açacağım, sana ne?
Aa, sana ne olur mu ya? Ben senin avukatınım. Mahkemede hakime tamirhane açma sevdandan, çalışma azminden bahsetmem senin yararına olur.
Başka şeylere de sevdam var benim. Neyse hadi. Uzatma da ne diyeceksen de.
Tebligat. Yakında mahkemem var. Beladan uzak dur. Normalde müvekkillerime tebligatlarını vermem. Verilmez yani. Ama sana kıyak yaptım.
Kıyağını yesinler senin. Ben çok kaçmaya çalışıyorum bu beladan da. O benim yakamı bırakmıyor. Ben kaçıyorum o kovalıyor, ben kaçıyorum o kovalıyor, ben kaçıyorum o kovalıyor. E yollarda bir şekilde kesişiyor işte, ne yapacaksın? Bitmedi. Ben bu tebligata baktım. Tarihi de gördüm. Ben o tarihte orada olacağım ama bir farkla. Sen orada olmayacaksın. Ee, senin gibi bir değnekçiyi kendi avukatım yapmam bana yakışık alır mı sence? Kalmaz. Ya ben orada olacağım ama sen olmayacaksın. Ben başka avukatlar bulurum biliyorsun.
Sen bilirsin. Bir dakika ya, sen burayı neyle açıyorsun?
Birader. Sarıyer'deyiz, Sarıyer'de. Mahalle kredisi diye bir şey var değil mi?
Ha, o şekil diyorsun yani.
O şekil, hop, bu şekil, hop, şu şekil. Aynen.
Mahalle kredisi. Cemre'nin bir ilgisi yok yani.
Şş. Şimdiye kadar hiç yapmadığını yap, efendi ol. Uza buradan. Hadi.
Yanlış anlamanı istemiyorum ama Cemre birlikte olduklarına tasma takmayı sever. Sana da mı taktı yoksa?
E ızdırap ben senin şimdi.
Şu halime bak ya. Benim daha işim gücüm var. Adliyeye gitmem lazım. Davalarım var. Bilseydim üstüme yedek bir şeyler getirirdim. Hem sen niye kızdın bana ben anlamadım ki. Kız zengin işte, yapsın yapacağını. İstediği kadar oynasın seninle. Ama... Ama... Oynarken tasmanın ipini kısa tutsun. Çünkü sürekli böyle belaya bulaşıp duracaksın. Ayıktın. Hayırlı olsun.
Lan! Yeğenim hayırdır? Ne yapıyorsun birader?
Lan bana bak.
Bana bak! Dükkanın depozitosuyla kirasını kim verdi?
Yeğenim sen bir sakin ol istersen.
Dayı! Dükkanın depozitosuyla kirasını kim verdi lan?
Bir kadın verdi. Ben tanımıyorum, ilk kez gördüm. Bak bana kartını verdi. Bırak beni, istersen göstereyim sana kartını.
Yarın o paranın tamamını ödeyeceksin.
Hallederiz yeğenim.
Dayı, bak sen beni tanıyorsun. Hallederiz yok. Yarın tekrar geleceğim. Ödemeyi yapmamış olursan eğer, sen beni biliyorsun.